Bir provokasyon gerçekleşti çıkışta. Genel başkanımızı bekliyorduk biz uğurlamak için. Hemen birkaç metre ötemizde bir şey oldu. Yani kalabalık oldu. Sonra genel başkanımızı işte korumalar arabasına götürdüler. Ben de yani bu saldırgan kimdir öğrenmek için yanına kadar gitmeye çalıştım. Ambulansı almışlardı duvarın dibinde. E, ambulansın içerisinde bir hasta vardı. Yani kendisini korumak amacıyla ambulansın içine almışlardı. Ben temas etmeye çalıştım kendisiyle. Kimsin diye sordum. Ben Osmanlı çocuğuyum dedi. Diyalog bu kadar oldu. Daha fazla diyalog kurmamıza engel oldular. Eğer bu kalabalığın ortasında kalsaydı yani herhalde başka türlü bir gelişme de olurdu yani. Çünkü doğrudan doğruya sırrın anısına, bu ortama karşı girişilen bir şey, yani bir, bir saldırı ve yani normal gelen birisi olsa, törene katılan birisi olsa yurttaşlarımızın çıktığı yerden çıkar ve buralarda caddede falan beklerdi. Ama protokol kapısının önünde beklediğine göre demek ki yani Özgür Bey'in nereden çıkacağını tahmin eden, bilen bir biçimde orada beklemiş, öyle anlaşılıyor.
Sayın Özel'in durumu nasıl şu an?
Kendisiyle konuştum. Sağlığı iyi, herhangi bir problem yok. Zaten normal programa devam ediyor. Bir taziye ziyaretine bulunacak şimdi. Dün yaşamını yitiren bir sanatçıyla ilgili. Ondan sonra saat on altıda Levent'teki törende olacak.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hepinize geçmiş olsun. Başımız sağ olsun.